Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Autoclicker oyununu yapacağız. Ondan sonra TikTok'tan şey kazanmaya çalışacağız. Durun arkadaşlar.
17 yılına kadar.
Arkadaşlar, Arapları bularak geliyorum.
Dinozorlarla ilgili şu ana kadar
يلا يا جماعة، ما عاد بقى الا 3000 وصل 20,000، ما عليكم منه.
En sonunda. Aa, bunun şeyi de az. İyi. İyi sonlu.
هلا في فرق.
41 alayım şunu.
يلا يلا، شد الهمة يا عيال، تكفون لا تروح، ترى الحكم من فوق ال1000.
Tamam.
ترى عنده جحفله.
خليك تحلم بالجحفلة.
Aldın mı?
ما عليه، بإذن الله اني افوز.
Oha, çok donuyor bizim internet. Yollar aşkımıza elbet elbet. Yollar aşkımıza elbet elbet. Çıkmamış şaka be.
بريز.
Arkadaşlar, bunun bir tane daha özelliği var bu. Bakın.
مسكين كان يريد يفوز عشان يحكم علي، بس الأمنية ما تحققت له الصراحة.
Bir saniye bunu yapabilirsiniz yani.
Next day.
Sevdiğiniz birileri varsa onu destekleyebilirsiniz.
ما أقدر أكون.
Arkadaşlar, autoclicker'ı nasıl yapacağımızı göstereyim.
Ama tüyleri yumuşaksa sevilebilir.
Hanım.
Dur. Bakın. Oyunun adı bu. Arkadaşlar, sanlık yapamam. Özür dilerim. Sadece gösterebilirim. Sadece oyunun adı bu. Bir şey aktif etmen gerekiyor. Onu aktif ettiğinizde burada işte bir şey gelecek. Bunları ben aktif ettim. İşte sonra buradan buraya aktif edin, sonra oyuna girin olacak. Yani önce işte böyle göstereyim. Nerede? İşte buradan gelin. İşte bu. Buna geleceksiniz. İşte bundan aktif edin bak. Buradan işte aktif edin, tamam mı? Bu kadardı yani. Aktif ettikten sonra bitiyor. İstediğiniz gibi takılabilirsiniz yani.
Arkadaşlar bunlar ne diye sorarsınız, merak edeceksiniz. Bu renkleri değiştiriyor böyle. Bunu kapatalım. Bu işte şey yapmıyor, nasıl söyleyeyim. İşte ışıklar yapıyor bak. Mesela şurada geldik. Buna basıyoruz. Bunun etrafına ışık getiriyor küçük. Bu şey işte otomatik cracker'ın bir diğer şeyi işte. Aktif etmeniz gereken. Onu da aktif edeceksiniz. Ben çıkayım bir. Alo, bu oyunu oynamayacağım. Oha ya. Gir. Bir. Tamam. Aa. İşte bu, işte bak şuradaki var ya, en yukarıdaki pembeli. İşte bir şey okuma yazmanız yoksa, yani yazma okumanız yoksa geleceksiniz, okuyacağınız üstüne basacaksınız, okuyor. Bu şey yapıyor işte, beyaz yapıyor bunları. Bu yakınlaştırıyor. Yakınlaştırmayı nereden bulacağız? Bu kedi amına koyayım. Dur, bu şey, bu mu, bu. Tamam. Arkadaşlar yani böyle. Bununla ben tam bu kadar jeton kazandım.
Güzel bir sürprizim var sana. Bayram hediyesi telefon aldım. Hadi güle güle kullan.
Ben Arapları yine